Herkese selamlar. Bugün sürpriz bir video serisine beraber başlıyoruz. Zaten başlıkta da gördüğünüz 159'u geri aldım. Kendi 159'umu geri aldım. Yani 159'u geri aldım derken farklı bir 159 almadım. Onun bende bir mutluluğu var. Yani bu arabayı ayrı seviyordum. Satarken de sattıktan sonra da üzülmüştüm aslında ama o dönem satmam gerekiyordu. Çünkü araba piyasası böyle canlı değildi ve bu arabadan birazcık daha elimde durursa zarar edeceğim düşüncesine kapılmıştım. Hemen ona da bir açıklık getireyim, neden zarar edeceğim. Bildiğiniz üzere bir dönem Alfa Romeo'nun hiçbir şekilde piyasası yoktu. Yani bu arabalar yüksek kilometrelere ulaştığı zaman direktman fiyatları 15-20 bin liralar düşüyordu. Gerçekten öyleydi. Yani 156'ları işte 17-18 bin liraya alıyorduk. 159'u da 50-55 bin liralara, 60 bin liralara çok temiz 159'lar alıyorduk. Zaten nitekim ben bu arabayı 60 bin liraya o zaman satın aldım. 67 bin liraya da satmıştım bir sene sonra. Ve sonra araba piyasası fırladı ve 159'ların fiyatlarını hep beraber oturduk izledik. Aklımda bir proje vardı. Hani bir Alfa Romeo projesi yapıp kanal vasıtasıyla hem Alfa Romeo merak eden insanlara sunmak, hem satmaktı, hem de bir projeye başlamaktı. Aslında arabalarla uğraşmayı sevdiğim için böyle bir şey yapmak istiyordum. Birkaç 156 ve 147 ekledim favorilerime. İstanbul ve Ankara olmak üzere. Daha sonra İstanbul'dakilerin hepsini eledim çünkü İstanbul'da tatsız bir anımız var. 156 alırken beklemediğimiz şeyler oldu. Sonra İstanbul keşmekeş olduğu için ben direkt İstanbul'daki otomobilleri sildim. Ankara'da bir 156, bir tane de 147 favorilerim de vardı. İkisiyle de görüşmüştüm. İkisi arasında karar verip ikisinden birine projeye başlayacaktım. Ankara'ya gittim. 147'yi gördük. Gördükten sonra fiyat konusunda sahibiyle anlaşamadık. Önce bir zaten ilan fiyatından 500 lira falan düştü. Bir de ilan fiyatını biraz abartmıştı. Trimsel olarak da çok fazla masrafı olduğu için otomobilin vazgeçtim. 156'yı aradım. Arabanın kasası güzel ama varyatörde bir problem yaşadık dedi arkadaş. Varyatörde problem yaşadık deyince ondan da vazgeçtim. Aslında varyatör problemi de çözülmeyecek bir problem değil. Neyse onu da kapattım. Onu da sildim. Daha sonra otomobil bakmaya başladım. Hiç aklımda 159 yoktu. 159'u tekrar geri almak. Zaten öyle bir bütçem yoktu. Ama ya daha doğrusu vardı ama hani riske girmek istemiyordum. Risk derken de yani borca girmek istemiyordum. Sonra Bahçeli Evler'de işte kahve içerken ya projeden mi vazgeçsem, başka araba mı baksam diye düşünmeye başladığım an dedim ben bir 159'u arayayım Yaşar abi. Yaşar abi selamlar bu arada tekrardan sana. Yaşar abi otomobili 2 sene kullandı. Satmasının sebebi de 3 tane evladı var, Allah bağışlasın. Artık bu arabanın arka kısmının 3 çocuğa hitap etmediği için arabayı satmak zorunda kalmış. Kendisine yani satmaya karar vermiş daha sonra. Daha doğrusu. Kendisi de bu esnada yeni bir otomobil almış. Yeni bir otomobil alınca 159 ikinci otomobil pozisyonuna düşmüş. Aslında birkaç hafta önce bir arkadaşla anlaşmış, sonradan bir anlaşma bozulmuş falan derken o da sıkılmış, ilandan kaldırmış, arabada garajda duruyordu. Aradım, abi dedim böyle böyle ben bir projeye başlayacağım, 156 alacaktım ama biraz bütçeyi zorlayıp 159'a geçiş yapmak istiyorum ve arabayı geri istiyorum eğer sen de satmayı düşünürsen dedim ve kendisiyle anlaştık. Gittim otomobili geri aldım. Tanıdığım bildiğim otomobil, kendi otomobilim. Arabanın A'dan Z'ye her şeyini biliyorum. Zaten aldığımda da satarken de hep size söyledim. Türkiye'de o kadar iddialıyım. Sayılı 159'lardan bir tanesini kullanıyordum ve hala şu anda o otomobili kullanıyorum. Araba ben aldığımda 110.000 kilometredeydi. Satarken 145.000 kilometredeydi. Şu anda 172.000 kilometreye gelmiş. Kilometresi bir tık artmış ama hiç önemli değil. Arabanın yürürü, kondisyonu, şanzıman ve motor durumu sıkıntısız olduğu için bu otomobillerde kilometreye çok fazla takılmıyorsunuz. Nitekim ilan sitesindeki 159'ların çoğu da 200 binin üzerinde, yani 200 binin altında çok fazla 159 bulamıyorsunuz. Velhasıl bu şekilde projeye başlama kararı aldım ve 159'u tekrardan alıp İzmir'e döndüm. Alış videosu çekemedim. Bir dahaki Ankara'ya gittiğimde Yaşar abiyle bir muhabbet eder, bir video çekeriz. Onun da 159 ile ilgili deneyimlerini dinleriz hep beraber. Ben otomobili Yaşar abiye teslim ederken arabanın trimsel anlamda dışında iki tane eksiği vardı. Bu da ön arka tampon daha önce boyanmış fakat arabanın rengi tutmadığı için tamponla arabanın rengi çok sırıtıyordu. Bir de bagajda var aynı muhabbet. Ben de o dönem yaptırma bütçesi olmadığı için yaptırmamıştım. Ama hep aklımda işte bu arabayı bir şekilde projeye dönüştürüp işte güzelleştirmek vardı. Neyse arabayı sattık, geri aldık şimdi. O dönem sadece o iki sıkıntısı varken şu anda trimsel anlamda biraz arabanın sıkıntısı var. Sıkıntılardan kastım şu, tamponları zaten söyledim. Ön çamurluk, sol çamurlukta bir köpeğe çarpmışlar. Orada ufak bir ezilme vardı. Daha önce ben bunu görmüştüm. Söylemişti Yaşar abi. Fakat tanıdık bir usta bu arabayı Hani aslında boyasız göçükle düzelecek yeri çekiçleyerek mahvetmiş. Şimdi onun yapılması gerekiyor. Onu yapacağız. Bendeyken DPF iptal olduğunu biliyorsunuz otomobilin. DPF'ini geri bulup takacağım bu otomobile. Egzoz ucunu değiştirmiştim. Onu farklı, daha spor bir egzoz ucu yapacağım. Veya orijinalini bulabilirsem orijinaline çevireceğim. Jant lastik yapmayı düşünüyorum. 18, 17 veya 18 fark etmez. TI jant lastiklerinize talibim. TI aklımda. Yani TI jant ve lastiklerinize talibim. Gibi gibi ufak tefek böyle düşüncelerim var. Zamanla bu projeyi siz de zaten kanaldan takip edeceksiniz. Ve proje bittikten sonra da otomobili satacağım. Şöyle bir dönelim bir saniye. Proje bittikten sonra da otomobili kanal vasıtasıyla önce sizlere sunacağım. Sonra ilan sitesinden satışa çıkaracağım. Hem aklımdaki bu proje olayını gerçekleştirmiş olacağım, hem de piyasaya güzel bir 159 sunmuş olacağımı düşünüyorum. Arabanın motor şanzıman anlamında hiçbir sıkıntısı yok. Zaten bende de yoktu, şimdi de yok. Gelirken de zaten arabanın performansını tekrardan hissettim. Hani çok sevdiğiniz bir oyuncağınız olur çocukken, kaybedersiniz. Diyorum, zaman geçer ve tekrar bulduğunuzda çok sevinirsiniz ya. Aynı duyguları dün akşam yaşadım otomobille İzmir'e gelirken. Yani kısadan ise böyle bir durum arkadaşlar. 159 ile ilgili bir projeye başlıyoruz. Projeye başlıyoruz. Videoyu bitirmeden önce kanala yeni gelen arkadaşlara abone olmalarını rica ediyorum. Alfa Romeo'yu merak eden arkadaşlara Alfa Romeo hakkında bilgi edinmeleri için kanala abone olmalarını ve bundan sonraki videoları aralıksız izlemelerini tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Video ile ilgili önerileriniz, yani araba projesi ile ilgili önerileriniz olabilir, tavsiyeleriniz olabilir, bana söylemek istedikleriniz olabilir. Yorumlar kısmına yorum olarak bırakabilirsiniz veya Instagram üzerinden DM olarak bana ulaşabilirsiniz. Bugün itibariyle 159 projemizin startını veriyoruz. Allah utandırmasın. Umarım sizin için de bundan sonra seyri keyifli bir video serisi olacak ve ortaya çıkacak arabayı sizin kadar emin olun ben de merak ediyorum. Videoyu çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Birazdan arabanın içindeki o bahsettiğim trim sıkıntılarını göstereceğim. Düzelecek yerleri göstereceğim. Yapacağım işlemleri göstereceğim. Ve geçenlerde bu otomobile bir detaylı temizlik yapılmış. Bu detaylı temizliği yapan arkadaş detaylı temizlik işini bırakır inşallah diye düşünüyorum. Çünkü detaylı temizlik yapmamış, detaylı sıçış yapmış arabanın içine. Mahvetmiş yani, bir solüsyon sürmüş. Her tarafta iz var. Kendim silmek zorunda kaldım çoğunu. Onları Hallettireceğiz. Zaten araba 2 veya 3 gün sonra bir detaylı temizliğe gidecek. 3 gün boyunca detaylı temizlik yapılacak. Oradan da videolar gelecek. Bir sonraki videoda arabanın detaylı temizlikte çıkan kirini, yapılan işlemlerini video halinde size paylaşırım. Komple sıfırlanacak yani içinin temizliği. Daha sonra tamponlar için araba sanayiye gidecek. Tamponları halledilecek. Ön çamurluğu halledeceğiz hep beraber. Egzozu halledeceğiz. DPF'i halledeceğiz. Ve bunların hepsi yavaş yavaş olacak ve hepsinden haberdar olacaksınız. Şimdi arabanın iç trimiyle ilgili size sıkıntıları göstereyim. Sonra da videoyu sonlandırayım. Evet, detaylı temizlik demeyeyim, detaylı kirletiş kısımlarını göstereceğim. Yani detay yapan arkadaşın detay yaptıktan sonraki arabanın hali. Videoda çıkıyor mu bilmiyorum. Şuradaki bulanıklıkları görüyorsunuz. Elimle silince geçiyor resmen. Buraya bir solüsyon sürmüş vatandaş, ne sürdüyse mahvetmiş her tarafı, böyle kirli her taraf. Buralar komple elden geçecek. Menfezlerimin birkaçını kırmış. Bunlar komple değişecek. Şu trim tertemizdi. Burası mahvolmuş. Buralar temizlenecek. Bu detaylı temizlikte her şey yapılacak. Mesela şuraları olduğu gibi pis bırakmış. Bunların hepsi komple temizlenecek. Ama benim derdim mesela menfezin üzerindeki kirleri görüyorsunuz. Bu kirler temizlenecek, gidecek. Kapı eşiklerindeki kirleri göstereyim size. Şurada yağmur izi gibi kirler var. Burada daha yoğun görüyorsunuzdur. Bunlar gidecek. Arkadaş detaylı temizlik yaptım demiş ama detaylı bir kirletiş olmuş bu. Detay kolay. Detay işini kolayca hallederiz. Onun dışında yapılması gereken trim işlerini göstereyim. Mesela şurada bir sarkma olmuş. Bu bendeyken yoktu. Komple burayı toparlayacağız. Artık detaydan sonra mı oldu bilmiyorum. Arkadaş temizlik yaparken direksiyonumu yıpratmış. Onu halledeceğiz. Şöyle çıkalım. DPF'ten dolayı, arabada DPF olmadığından dolayı kurum atıyor. O da ben zamanında spor ve egzoz takmıştım gördüğünüz üzere. O egzozdan dolayı sürat yaptığınızda kurum arabanın üzerine yapışıyor. Arka kısım olduğu gibi kirleniyor gördüğünüz üzere. Buralar yani o DPF takıldıktan sonra o işi halletmiş olacağız. Ondan kurtulmuş olacağız. Kenarında ufak, yani kaportasal anlamda çok fazla bir sıkıntım yok. Bir pasta cilayı istiyor. Bir pasta cila yapacağız. Normal kaporta rengiyle tampon renginin arasındaki farkı görüyorsunuz. Bu bendeyken de vardı. Komple aynı renge dönecek. Sonra dediğim gibi bir pasta cila yapılacak. Armalar klasik Alfa Romeo'ların hepsinde olur. Solmuştu. Bunları ben değiştirmemiştim. Bunlar değişecek. Şu an arabanın en kötü halini gösteriyorum size. İşte kaputta şöyle bir iz var. Bunu Lokal boyayla kurtarabilirsek bunu yaptıracağım. Eğer lokal olmazsa hiç elletmeyeceğim onu. Çünkü lokal olmazsa bir anlamı yok. Komple boyatmam gerekiyor. Söylemiş olduğum boyasız düzeltme darbesi de burada. Normalde bu biraz içerideydi. Boyasız göçükle düzeltebiliyorduk ama arkadaş burayı, yani usta burayı çekiçlediği için orası kötü bir hal almış. Ondan sonra şu an aklıma gelenler bunlar. Genel olarak anlatmak istediklerim bunlar. Arabanın iç trimi, yani mesela bura yağlanacak, kapılarımız yağlanacak. Onlar kolay işlemler. Onun dışında çok fazla iç trimiyle alakalı bir sıkıntı söz konusu değil. Yani mutluyum. Tekrardan eski arabamı aldım. Sattıktan sonra bir pişmanlığım var mıydı? Evet vardı. Çünkü daha sonra almış olduğum hiçbir araba bu arabanın konfor ve performansı olarak beni tatmin etmemişti. Yani bütün arabalarımı seviyorum. Hepsini çok sevdim Honda hariç. Ama bu arabanın yeri bende başkaydı. Tekrardan bana döndüğü için çok mutluyum. Ama kanalı takip edenler, benim neden video çektiğimi bilen arkadaşlar çok iyi bilir ki bir arabaya çok uzun vade bilmiyorum. Bu arabayı aldım, toparlayacağım ve bir ayrılık sürecimiz tekrardan olacak. Alfa Romeo ile ilgili proje yapmaya ondan sonra devam edebilir miyim? Ederim tabii ki. Eğer bu proje umduğum gibi olur ve umduğum gibi zevk verirse bana, bundan sonra 156, 147, 145, 146 ne denk gelirse o tarz bir projeyle kanalda içerik üretmeye devam edeceğim. Video şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan kanala yeni gelen arkadaşlardan kanala abone olmalarını rica ediyorum. Alfa Romeo ile ilgili sormak istedikleriniz, öğrenmek istedikleriniz veya benim eksik olarak sizlere aktardığım şeyler varsa, bana söylemek istedikleriniz varsa yorumlar kısmına yorum olarak bırakabilirsiniz veya Instagram üzerinden DM atabilirsiniz. Oradan yazışabiliriz. Video şimdilik bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki hem farklı bilgilendirme videolarında Audi ile ilgili hem de bu otomobille ilgili proje videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.